Kurumuş çiçek, meyve ve alkol şişeleriyle süslenmiş maden bölgesinin yakınındaki bu figürler dağ tanrılarını temsil ediyor. İşçiler burada altın bulabilmek için adak sunup dua ediyorlar.
The fuck?
Burada patlama, tavan çökmesi ve gaz zehirlenmesi gibi facialar gelişmiş ülkelere kıyasla yaklaşık 25 kat daha sık yaşanıyor. Bir işçinin hayatının bedeli ise bu şirketler için 600 dolarlık bir tazminata eşit. La Rinconada'da düzenli maaş kavramı yoktur. Madenciler cachereo adı verilen çağ dışı illegal bir sistemle çalıştırılır. Bir ay boyunca şirket için ücretsiz çalıştıktan sonra bir günde sadece kendileri için çalışma hakkı kazanırlar ve o gün buldukları altını maaş olarak alırlar.
Bu ne? Oha, orta çağ. <laughs>
Cachereo gününün başarısına bağlı olarak ciddi bir kazanç da elde edebilirler, elleri boş da dönebilirler. İşçilerin gelirlerini
Oğlum kölelik daha iyi lan bundan.
teorik olarak şans belirler.
<laughs>
Onlarsa bazen değerli taşları ceplerine atarak ya da gizli bir köşeye cachereo günü için saklayarak sistemin getirdiği belirsizliği azaltmaya çalışır. Şu anki oksijen seviyem %65 civarında. Normal olan 95 ile 100 seviyesinin çok altında.
Öleceksin.
Bu yüzden sık nefes alıyorum. Kalp atış hızım 80 ile 100 arasında olması gereken 120'nin üzerinde. Şu an bir madenci oksijen seviyesini ölçüyor.
Oğlum ölecek adam.
Sonuçları benimkinden çok daha iyi. Oksijen %82, kalp atış hızı 97. Daha fazla ayakta duramadığım
Ay son vergimizi verelim.
Hoş geldin Yıkık.
için otele oksijen takviyesi almaya gidiyorum. Isıtıcı yok.
Ben olsam yanımda taşırım oğlum oksijen tüpünü.
Üşümemek için montumu çıkarmıyorum.
Takarım çantama, gezerim abi.
Şehrin tehlikeli gece hayatını keşfetmek ve madencilerle konuşmak için birkaç saat bekleyeceğiz.
Keyif.
Dinlenirken size biraz altının gerçek bedelini anlatayım. 8 gram altın içeren bir yüzüğün üretimi aşamasında doğaya yaklaşık 20 ton atık bırakılır. Burada dağın zirvesinde altınla birlikte çıkarılan kayaçlardan dolayı asit maden gölü oluşmuş. Demir sülfat oranı yüksek olan bu kayaçlar su ve hava ile temas ettiğinde oksitlenir ve bu koyu kırmızı renk açığa çıkar. Aşağıdaki halk ekinlerini ve hayvanlarını cıva ve siyanür gibi ağır metallerle kirlenmiş suyla yetiştiriyor. Burada yaşayan yerlilerin ortalama ömrü ise sadece 35 yıl. Ancak bunun tek sebebi kimyasallar değil. Bu
Oğlum taşak mı geçiyorsunuz?
yükseklikte alınan her nefes deniz seviyesindekine kıyasla yaklaşık %50 daha az oksijen içeriyor. La Rinconada'da bir yerlinin kanı sizin ya da benim kanımdan 2 kat daha yoğundur ve bu durum ölümle sonuçlanabilen damar tıkanıklıklarına yol açabilir. Yorucu bir günün ardından tüm madenciler şehir merkezinde. Elektrik yalnızca merkezdeki
Yaz 35 yolun tamam.
Bir daha Türkiye cennet lafıyla dalga geçen olursa 2.7K kişi sırayla S2 kelim.
<laughs> Gerçekten he.
Da.
birkaç sokakta mevcut. Tüm madenciler burada alışveriş yapıyorlar ve birbirleriyle sohbet ediyorlar. Her yer sokak yemekleri, giysiler ve ev eşyaları gibi ürünler satan tezgahlarla ve küçük işletmelerle dolu. Çocuklar sınırsız enerjiyle gece geç saatlere kadar dışarıda oyun oynuyorlar. Kaç yaşında?
12.
Kasabada ilkokul var. Peki lisede var mı?
Evet var.
Ne kadar büyük bir okul?
Çok büyük değil.
Üniversite var mı?
Hayır yok.
Üniversite için Puno ya da Juliaca'ya gitmeleri gerekiyor.
Ben de şey düşündüm. Burada yaşayan insanların o kan yoğunluğu 2 kat fazlaymış ya. Bunlar Nordeniz seviyesine inince ne oluyor?
Peki ya gitmezlerse madenlerde mi çalışıyorlar?
Evet.
Gördüğünüz gibi insanlar buraya topladıkları altınları bozdurmaya geliyorlar.
Süpermen.
Başka bir döviz bürosundayız. Hırsızları ve saldırıları engellemek için tezgahın önüne demir parmaklıklar yerleştirilmiş.
Tansiyondan ölüyorlar mı?
Şimdi altına nasıl dönüştürdüklerini göreceğiz. Dur biraz nefes alayım. Bu gördüğünüz cevher bir işçinin 30 günde gösterdiği emeğinin karşılığı.
Ay çok kötü. Daraldım.
Şu an altın cıva ile amalgam halinde. İki metali birbirinden ayrıştırmak için şimdi pürmüzle ısıl işlem uygulanacak. Yaklaşık her bir gram altın için 2 gram cıva buharlaşıp atmosfere karışıyor. Bu işin en zor, en tehlikeli kısmı nedir?
Malzemeyi taşımak.
Çünkü gördüğünüz gibi çok fazla kötü insan ve soyguncu var. Ve taşıma işlemi pek de güvenli değil.
La Rinconada ile ilgili sevdiği bir şey var mı?
Yani pek iyi bir tarafı yok. Çünkü gördüğünüz gibi her yer çok pis. Ama iyi bir gelir elde edebilirsiniz.
Ortalamadan fazla kazanıyorlar. Bu yüzden insanlar buraya geliyor.
Evet.
İrtifa hastalığının etkilerini azaltabilmek için farklı bitkisel çay karışımları da tüketiliyor.
Buna emolinte diyoruz.
Peki içinde ne var?
Su, çeşitli otlar ve şurup. Gerçekten lezzetli. Denesene biraz.
Damak tadım için fazla ağır.
Koka suyu ya, bir şey yok. İç iç.
Buradan daha uzağa gidemeyiz. Güvenli değil. Ötede elektrik ve ışıklar yok.
Çeşitli otlara güvenemedim.
Burada durmakta fayda var.
Çoğu madenci güçlükle kazandığı parasını bu sokaklarda gece hayatı için harcıyor. Burada çalışma ve yaşama koşulları bir insanı öldürmediyse bir bıçak ya da AIDS öldürüyor.
Hayda.
Gece kulüpleri La Rinconada'daki en tehlikeli yerlerdir. Bu sokakta barlar, gece kulüpleri ve maden işçileri için yasa dışı randevu odaları bulunuyor. La Rinconada'daki insan ticareti,
Randevu odaları.
soygun ve cinayet yuvalarının merkezindeyiz.
Şurada duran kadını görüyor musun? Birçok insan kadınlara hediye etmek için ondan çiçek alıyor.
Polise göre ortalama 2500 kadar reşit olmayan genç kız bu mekanlarda sömürülüyor. Şehirde yalnızca 10-15 polisin bulunduğu işlevsiz bir karakol var. Ancak Peru devleti bu suçlularla mücadele etmek için herhangi bir çaba sarf etmiyor. Burada hapishane var mı?
Hayır. Calabozo dediğimiz oldukça küçük bir kodes var.
Kasabada hastane de yok, değil mi?
Maksimum 2-3 odadan oluşan ufak bir klinik var.
12 yılını La
Oğlum Frostpunk'ta yaptığım yer yemin ederim daha konforlu ya.
Rinconada'da geçirmiş bir madenciyle buluşuyoruz. Kendisi aynı zamanda kasabadaki tek spor salonunun da sahibi. Fiziksel efor sarf ettikten sonra madenciler burada ter atıyor. Ramiro şanslı ender madencilerden birisi. Bulduğunuz en büyük altın kaç gramdı?
200 gram.
Oh, tek parça halinde 200 gram altın bulmuş.
Oha.
Bayağı fazla.
Evli misiniz?
Evet, 3 çocuğum var. Puno'da üniversite okuyorlar.
Çocuklarınıza madende çalışmayı önerir miydiniz?
Hayır, çünkü bu iş insanlar için çok tehlikeli.
200 gram altın ne kadar yapar? 385 bin TL bulmuş tekte adam. Tek atmış oğlum.
Altın çıkaran madencileri soyuyorlar çünkü. Yükseklik vücudunuzu nasıl etkiliyor?
Punolu olmama rağmen sorun yaşıyorum. Orası deniz seviyesinden 3800 metre yüksekte. Bu yüzden buraya 5000 metre yüksekliğe gelince etkilenmeye başlıyorum. Önce sindirim problemleri başlıyor, 3 gün acı çekiyorum. Metabolizmam alışıyor.
Maden işçileri bir ayda ne kadar kazanıyor?
Değişiyor. Bazen artıyor, sonra düşüyor ve yükseliyor. Yaklaşık 2000 Peru solü ya da biraz daha fazlası kazanılıyor.
Bu nasıl dublaj?
Madende çalışmaktan elleriniz zarar görmüş.
Yanlışlıkla kayaçla vurdum. Altını kayaçtan ayırmaya çalışırken oluyor. Bir taşla vuruyorsun ve sonra pat. Yaralar. Baksana her yerim yara bere içinde. Özellikle bu taraf.
Çorum dublaj.
Çok fazla hayatını kaybeden maden işçisi var mı?
Gelişir gelişir.
Çok oldu. Pek çok insan madenin güçlü erkekler için olduğunu söyler. Ancak bu kas büyüklüğüyle alakalı değil. Esasen zihinsel dayanıklılık meselesi bu. Direnebilmek ve ustalaşmak. Bu rakımda işler hiç kolay değil. Deniz seviyesinden 5100 metre yükseklikteyiz.
La Rinconade'ye gelip hayatını riske atma pahasına da olsa büyük bir altın cevheri bulma hayali dışarıdan çekici görünse de çoğu madenci ve ailesi arzu ettikleri refaha asla erişemiyor. Peru hükümeti altın madeninin illegal yollarla çıkarılıp
Çok çok distopik yani, böyle madencilerin hani maden dışı da <laughs> yayın dışı maden dışı da aynı kıyafetlerle falan gezmesi, öyle takılmaları, böyle ilginç bir hava.
işçilerin ve çocukların suistimal edilmesine yıllardır sessiz kalıyor. Tüm bu acımasız şartlara rağmen insanlar dünyanın en yüksek yerleşiminde daha iyi bir yaşamın fırsatını aramaya devam ediyor.
Kadim yayıncıyım.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni belgesellerimi kaçırmamak için abone olmayı unutmayın.
Hoş geldin Faylanistır.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Tamamdır.
Ben Ruhi Çenet.
Oğlum geçen de sıcaktan ölüyordu. Bu adam öldürecek kendini yakında. Beğendim videoyu, helal olsun. Ölmek üzere olduğu için like attım. Siccin 3 linki niye geldi abi peki random? Ha, gece izleriz belki. Vaktimiz çok, 20.